Kaan ne aldın?
Y A.
Nasıl bir şeymiş o? Aa dönüyor.
Ben de buradayım.
Ecrin ya sen ne aldın? Ama ekmek almaya gitmiştiniz. Aa bakayım.
Anne açıyor.
Açalım mı? Hadi açalım arkadaşlar.
E, ben açıyorum arkadaşlar.
Mina ile Kaan kendilerine ne almışlar?
Şöyle bir tane kutusu var.
Bakalım neler.
E, bu şeker kutusu. Şu da bayram. Bakın.
Aa, bu saatte bunları alıp geldiler.
Y B.
İnanmıyorum. Ekmek almaya gitmişlerdi babalarıyla. Bak bak. Aa dönüyor. Çok güzel. Kaan'ınki de dönüyor.
Arkadaşlar şu neymiş?
Kaan dönder.
Arkadaşlar altında bir şey var mı diye bakalım.
Al.
Şu kağıt neymiş?
Aa. Bu neymiş? Altında bir şey var mı diye bakalım dedi. Altında bence bir şey yok anneciğim. Hayır. Tutma yeri. Az bir dur bakayım. Hayır, tutma yeri burası. Altında bir şey yok. Şöyle bir şey arkadaşlar yani. Şöyle tutuyorsun, şeker çevriliyor. Mina dönder bakalım bir. Şöyle düz tutup dönder. Evet, böyle bir şeymiş. Bunu almışlar arkadaşlar şimdi.
A B. Arkadaşlar şimdi de tek bayayım.
Kaan da dönder. Kaan sen de dönder.
Arkadaşlar biz ben e, e, film altına gidiyorum. Film altında da böyle.
Gösterisi içinde Mina'nın yirmi dokuz Ekim içinde şöyle bir fular aldım ben ona. Çok beğendi arkadaşlar. O zaman afiyet olsun. Afiyet olsun.